Herkese yeniden selamlar. Gizli İlişki'nin on sekizinci bölümüyle devam ediyorum. Ee, yavaş yavaş hikayeyi bitiriyoruz. Ben artık şu kasanın içinde ne olduğunu öğrenmek istiyorum ve, e, bu tatili <laughs> sonlandırmak istiyorum. Bayağı uzun sürdü. Sanırım iki üç bölümdür tatildeyiz. Ee, umarım bu bölüm bu dediklerim olur. Başlatıyorum. Pencereden içeri süzülen yumuşak sarı ışıkla uyanıyorsun. Canın yanıyor ama tatmini vücudun her hücresinde hissediyorsun. Günaydın Jake. Çarşafı da kendinle birlikte sürükleyerek yanına dönünce yatağın diğer tarafının boş olduğunu görüyorsun. Jake nereye gitti? Soyguncu meselesini hatırlayınca içi, birisi kapıyı hafifçe tıklatınca yerinde zıplıyorsun. Fazla mı gerginim? Jack bir tepsi kahvaltılık hamur işi ve iki fincan sıcak kahveyle içeri giriyor. Ah, beni korkuttun. Hepsi benim mi? Günaydın yakışıklı. Ee, günaydın yakışıklı diyelim. Bana mı dedin, kahveye mi? Sanırım sana. Tepsiyi yatağın üzerine bırakıyor ve dökülmemesi için bardağı almanı işaret ediyor. O zaman sana da günaydın aşkım. Yanına oturuyor ve tepsiden kendi kupasını alıyor. Aslında bu sabah yapacak bir işimiz var. Hatırlıyorum. Jake ayrıntıları gözden geçirirken sen de pijamalarını giyip kahvaltını ediyorsun. Burayı kendi standartlarımıza uydurmak için yeni kameraların ve kilitlerin takılması neredeyse öğlene kadar sürecek. Hareket sensörleri ve pencere alarmları kuracak ve kod kutuları için yeni bir kablo çekeceğiz. Jake, bunlar kulağa yorucu geliyor. Sanırım bu işin bir parçası. Bence bunu eğlenceli hale getirebiliriz. Üçü seçiyorum. Dev bir bulmaca gibi olacak. Coşkunu takdir ettim. Yataktan kalkmadan önce kafanı öpüyor. Seçkin ajanlarımdan böyle bir enerji almak isterim. Jake'i doğru mu duydum? Neredeyse terfi alacağımı düşünüyormuş gibi konuşuyor. Bu S molasının beni asıl amacımdan uzaklaştırmasına izin veremem. Bu terfiyi bir şeyleri sadece Jake'e değil kendime de kanıtlamak için istiyorum. Jake'in seni kasasına girmeye çalışırken kaç kez yakaladığını ve bunu asla yapmayacağından ne kadar emin olduğunu hatırlıyorsun.
Beyninde dolaşan tilkilerin ayak seslerini duyabiliyorum. Jake, terfimi aldığımda ne olacak? O kasaya asla girmeyeceğimi söylediğini sanıyordum. Bu terfime yaklaştığım anlamına mı geliyor? Ee, ikiyi seçiyorum. Çünkü bunu asla başaramayacağını düşünmüştüm. Fikrini mi değiştirdin? Jack derin bir nefes alıyor, kaşları çatılıyor. Bence sen fikrini değiştirmişsin. Ne istediğine sadece sen karar verebilirsin. Ne istiyorum? Geleceğimin nasıl olması gerektiğini bildiğimi sanıyordum. Ama şimdi bundan o kadar emin değilim. Bağımsızlığımı ve kendi hayatımın kontrolünü elimde bulundurabilir ve aynı zamanda Jack'le beraber olabilir miyim? Ne istediğimi bildiğimi sanıyordum. Ne istiyordun? Ben kontrol istiyorum. Değişim istiyorum. Ee, S istiyorum. S <laughs> neden? Yani e, bu kızın sürekli S'den bahsetmesi. Kontrol istiyorum, değişim istiyorum. Ee, bence ilk bölümden beri kimin istediği tek şey, benim gördüğüm kadarıyla kontrol. O yüzden e, kontrol diyorum. Boşandıktan sonra bir daha asla böyle bir erkeğe güvenmeyeceğime dair kendime söz verdim. Ve bana güvenmekten endişe ediyorsun. Sesinde hiçbir yargılama emaresi yok. Sana anlayışla bakıyor. Hadi aşkım. Jake bir torba kabloyu yatağın üzerine fırlatıyor. Bu işleri eğlenceli hale getireceğim. Kahvaltını bitirdikten sonra seni sıcak tutacak bir şeyler bulmak üzere çantanı karıştırmaya başlıyorsun. Sanırım sevimli ve rahat bir şeyler giyeceğim. Şık ve kalın bir şeyler giyeceğim. Seksi ve deri bir şeyler giyeceğim. Ee, ben bunu seçiyorum. Günün getireceği tüm güvenlik işlerini üstlenmeye hazır olarak dışarı çıkıyorsun. Jack kameraları kurmak için fuayeye giderken sen de kütüphaneden başlıyorsun. Şimdi pencereleri sabitleyeceğim. Kameraları takacağım. Kilitleri değiştireceğim. Ee, hangisini yapmak <laughs> isterdim diye düşündüm şu an çünkü bir seçim yapamadım. Kameraları takacağım. Kapsama alanı için en ideal köşe ve açıları buluyor. Her birinin merkezi güvenlik sistemine bağlı olduğundan emin olduktan sonra üç adet kamera kuruyorsun. Mükemmel.
Öyle görünüyor. Jake omzunda kablolar ve saçlarında tozlarla içeri giriyor. Telefonundaki merkezi kontrolleri yeniden kontrol ettikten sonra sana kocaman gülümsüyor. Biliyor musun, bu işte gerçekten iyisin. Muzip bir gülümsemeyle sana doğru yaklaşıyor. Yanına gelince kabloları omzundan kaydırıyor. Şimdi eğlenceli kısma geçebiliriz. Hızlı bir hareketle kabloyu beline sararak seni kendine çekiyor. Bir hakimiyet dansıyla eğilerek seni dudaklarından öpüyor. Gömleğine sımsıkı yapışarak coşkunluğunun seni ele geçirmesine izin veriyorsun. Dudakları yumuşak ama dili telaşlı. Aralık dudaklarından içeri kayar kaymaz başın dönüyor. Dizlerin şöminenin yanındaki peluş sandalyelerden birine değene kadar seni yavaşça odaya geri götürüyor. Otur güzelim. Şimdi Jake'in dediğini yapacağım. Jake'i kendimle birlikte aşağı çekeceğim. Jake'e meydan okuyacağım. Jake'i kendimle birlikte aşağı çekeceğim. Ba- bana bu daha eğlenceli gibi geldi. O yüzden bunu seçiyorum. Jake'in yakasına yapışarak onu da kendinle birlikte koltuğa çekiyorsun. Beni bu kadar çok istiyorsan sadece söylemen yeterliydi. Ama bu çok daha eğlenceli. Pekala patron, öyle diyorsan öyle olsun. Jake seni yukarı kaldırarak ve sana yumuşak bir öpücük veriyor. Güvence altına almamız ve kirletmemiz gereken yedi oda daha var. İşiniz o günün ilerleyen saatlerinde bitiyor. Jake sana çocukken oynadığı yerleri göstermek için seni bahçelerde bir yürüyüşe çıkarıyor. Ne düşünüyorsun? Bahçeler hakkında mı? Çok muhteşem. Biraz fazla. İhtiyacım olan tek şey. E, muhteşem diyorum. Jake elini sıkıyor ve sana hafifçe gülümsüyor. Aslında kale duvarı hakkında ne düşündüğünü merak etmiştim. Muhtemelen bunu da güvence altına almamız gerekecek. Ah, haklısın. Seni büyük taş duvara götürüyor. Yer yer çatlamış ve hayal edebileceğinden de yaşlı. Ama belki de onunla uğraşmamalıyız. Tarihi değeri var ve arazinin kendisinde herhangi bir değerli mülk yok. Tabii bırakabiliriz. Bu işi yarım bırakmak sana göre değil. Belki sadece birkaç kameraya ihtiyacımız vardır. Üçü seçiyorum.
Güzel düşünce, bu kadar kolay olur ve hareket sensörleriyle fazla enerji de harcamaz. Burayı satın alırsam, bu duvarların bir şeyle kaplı olduğunu bilsem, çocuklarımın bahçelerde oynamasına izin vermeyi yeğlerdim. Çocuklardan bahsetmek kanını donduruyor. Tüm bu hengamede ilk S yaptığımızda olanları unutmak kolay olmuştu. Kendini yitip bitirme Kim. Gerçekten hamile olamam, değil mi? Beynin fazla mesai yaparken Jake seni kollarına alıyor. Benimle yürü. Çiçeklerin arasındaki küçük yolda sana rehberlik ediyor ve ara sıra durup sana çiçeklerden bahsediyor. Elini her sıktığında vücuduna tatlı bir ürperti yayılıyor. Dinlenmek için bir banka oturduğunuzda gülümsüyorsun. Nasıl hissediyorsun? Ben mutluyum, dinlenmiş hissediyorum. Kafam biraz karışık. Mutluyum diyelim. Sanırım ihtiyacım olan tek şey, S dolu kesintisiz bir hafta sonuydu. Jake'e gülümsüyorsun ama onun yüzü ciddileşiyor. Seni yavaş yavaş ve tutkuyla öpmeye başlıyor. Sonra geri çekilmeden önce bir anlığına alnını alnına yaslıyor. Kim? Bu gezinin beni bünyemden çıkarma amaçlı olduğunu biliyorum. Bunun işe yarayıp yaramadığına karar vermeden önce bilmeni isterim ki benim için çok şey ifade ediyorsun. Jake buz mavisi gözlerini gözlerine dikiyor. Bakışlarındaki samimiyet kalbini ısıtıyor. Sonuç ne olursa olsun bu yolculuğa çıktığımız için mutluyum. Bu süreyi sadece seninle geçirdiğim için mutluyum. Jake'i daha önce hiç bu kadar savunmasız görmemiştim. Bana gerçekten açılıyor. Jake, seni bünyemden atabileceğimi sanmıyorum. Evet, birbirlerine açılmaya başladılar. Seninle geçirdiğim her an daha fazlasını istememe neden oluyor. Ne zaman biteceğinden emin değilim. Bitmek zorunda değil, biliyorsun. Jake sana doğru dönerek yüzünü ellerinin arasına alıyor. Her gece eve gelip her sabah benimle uyanabilirsin. Ben buna varım Kim. Biliyorum sadece. Ne söyleyeceğinden emin olamayarak susuyorsun. Jake'le olamamamın tüm nedenleri artık çok boş geliyor. Daha kendimi bile ikna edememişken bunları ona nasıl söyleyebilirim? Konuş benimle. Ben Michael ile çok gençken evlendim. O zaman aşkın sadece sözcüklerden daha fazlası olduğunu anlayamamıştım. Derin bir nefes alıyorsun. Hatıralar kalbine ağır geliyor. Ama sonra seninle tanıştım ve sen bana gerçek nezaketi gösterdi.
Bana çok yardımcı oldu. Benim yaşam çizgimdi. Benim yaşam çizgimdi diyelim. Bu işi bana sen verdin. Yeni bir hayat kurmama yardım ettin. Kendi ayaklarımın üzerinde durmamın benim için ne kadar zor olduğunu herkesten iyi biliyorsun. Kim, bunu kendin yaptın. Hayır, bunu isterdim ama öyle olmadı. Yardımına ihtiyacım vardı. Ama şimdi kendi başımayım. İşim, dairem, dostlarım. Sahip olduğum her şeyi kazandım. Gülümseyerek seni devam etmen için yumuşak bir şekilde teşvik ediyor. Kendime hayatım üzerinde tam kontrole sahip olacağıma söz verdim ve seninle. Kontrolü kaybedersin. Jake bunu tamamen anladığı gibi gerçekçi bir şekilde söylüyor. Seni asla kontrol etmeyeceğim Kim ve sadece senin için burada olmak istiyorum. Her zaman olduğu gibi iki eşit birey olarak. Sana her şeyden önce bir kadın, bir ajan ve arkadaşım olarak saygı duyuyorum. Umarım bunu biliyorsundur. Biliyorum Jake, mesele bu değil. Sadece senin yanındayken böyle hissediyorum. Bu senin hatan değil. Sadece beynime söz geçiremiyorum. Saçlarını eline doluyor ve alnını alnına yaslıyor. Hangi seçimi yaparsan yap saygı duyacağım. Sadece her zaman yanında olacağımı bil. Jake sana bir öpücük daha veriyor. Sırtındaki ağırlığın biraz hafiflediğini hissediyorsun. Önemli olan birbirimize güvenmemiz. Jake başını kaldırıp ona bakman için saçını hafifçe çekiyor. Bana güveniyor musun? Sana güveniyorum. Seni bünyemden atabildiğim sürece tabii. Çoğu zaman, tüm varlığımla. Ee, tüm varlığımla diyorum. Duymak istediğim tam da buydu. Jake seni bir gelin gibi kollarına alarak ufukta gün batımının ilk emareleri görünmeye başlarken içeri taşıyor. Seni evin içine ve yatak odasına kadar götürüyor. Jake seni yumuşak bir şekilde şilteye yatırıyor. Gülümsemesi pırıl pırıl. Onu bu kadar mutlu görmek kalbini sevinçle dolduruyor. Bana neden Londra'ya geri dönmemiz gerektiğini tekrar hatırlat. Aslında sorumluluklarımız var. Ofis bizi özleyecek. Eve gitmek zorunda değiliz. E bu tatil bence çok uzadı ve bitsin istiyorum. Sorumluluklarımız var diyelim. Hayattaki tek önceliğim seni memnun etmek. Peki.
İşten bahsetmeyi aklından bile geçirme. Seninle yataktayken olmaz. Dudaklarına bir öpücük konduruyor. Sonra bir tane daha. Sen çenesine öpücükler kondururken Jake'in güçlü kolları seni sıkıca sarıyor. Rahat mısın? Boynuna gömülü başını sallıyorsun. Ellerinin kıvrımlarında ve sakalının dudaklarında yarattığı hisse fazlaca odaklandın. Güzel, o zaman evet Jake, Jake, Jake bir rahat dur ya. Jake hiç rahat durmuyorsun. <laughs> Ya bir, bunlar niye hiç rahat durmuyorlar ya? Her bölüm, her bölüm mü olur? Neyse.
Jake seni çatıda bekliyor. Battaniyeler güzel bir derme çatma yatakta serili duruyor. Hamur işleri ve sıcakla dolu bir piknik sepeti de kenarda bekliyor. Ama hepsinden iyisi battaniyelerin arasında kollarını seni bekleyen yakışıklı adam. O bana her zaman şeffaf davrandı. Dünyanın geri kalanı için bir buzlar kralı olsa bile Jake bana her zaman kalbini gösterdi. Jake, bu mükemmel. Bütün bunları nasıl bu kadar çabuk bir araya getirdin? Yanına geliyorum. Yanına geliyorum diyelim. Jake'in yanına gidip battaniyelerin arasına giriyorsun. Jake seni ateşli bir öpücükle kollarına alıyor. Bu seni sabah serinliğinden koruyor. Jake arkasında gökyüzünü aydınlatan gün doğumunun turuncu çizgileriyle geri çekilirken sana kalbini eriten utangaç bir gülümsemeyle bakıyor. Kim? Bu hafta sonunun bizim için yolun sonu olması gerektiğini biliyorum. Ama seninle son bir kez, ama seninle son bir kez birlikte olmama izin verir misin? Evet, güzel bölümdü. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.